Köyünde de yok muydu lan?
Hey, what are you listening to?
Ha, ben de seni kanka.
Oh, skill.
<laughs> Bayağı yeteneklisin kardeş.
<laughs> Evet.
Oğlum Assassin's Creed misin amına koyayım lan? Ezio.
Jake. Now she's a trash
Bu kızın nesine espri yapıyorsun oğlum? Ömrümü çaldı şu an ya. Car car.
Abi işte kafanı şişirmesin diye zaten.
Ya oğlum öyle olmaz. Öyle hayatınız sikilir. Kafanızda saç kalmaz amına koyayım.
Çocuk <laughs> anasına sövüyor bak şimdi.
Hayattan soğumuş.
Bak bak bakışlara bak. Amına kodumun hayatı.
Outdoors might actually kill me.
Hey, what doesn't kill you will make you stronger.
Aynen öyle.
Amına koyayım. Bir tabela okudun götün kalktı.
You're still pretty pathetic.
Hey, shut up.
Jacob.
What? No, dude, please.
Oğlum bu çocukla niye uğraşıyorlar ya?
Boom. Oh.
Yazık lan bu çocuğu ben sevmeye başladım ya.
Freak.
Oh.
Vazgeçtim amına koyayım gerizekalı.
Surrounded by freaks.
Bunlar önemli.
Ya bu Jacob çaresiz ya.
Phone chargers anymore?
There's no signal out here anyways, dude. Okay, this place is like patchy as balls.
Your balls are patchy?
What? No.
Oy.
Ya.
It's okay. I'll just go get some juice from Mr. H before.
What are you doing under there?
Bu da kampta kulaklıkla dolaşan Kordi.
Kayseri'ye döndüm de.
Harbiden kulaklıkla dolaşıyorduk orada.
Kulaklık, kulak üstü bir de koca kulaklıkla gelmiş.
Telefon çalıyor mekanda.
Hamdi Bey abi.
Thought, partner. I'm gonna have to take this.
Oh, yeah. Okay.
Dinleyelim ya.
İyi dinle abi.
Dinleyelim dinleyelim.
Yakalanırız bak arkadaşlar. Lan niye öyle karar verdiniz ya?
Oğlum bak kimin aradığını bilmeden dışarı çıkarttı adam bizi. Bir iş çeviriyor.
Bize ne amına koyayım?
Bence de dinlememeliydik ya.
Uza lan uza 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 uza. Mal.
Lan bay bay dedi gitsene.
Ama harbi salak.
Sen harbi gerizekalısın ya.
Sorry, I wasn't.
Dinlemiyordum öyle bekliyordum. Ben bir malım.
What? Dude, I'm telling you, all right, it's busted.
Well, maybe you're doing it wrong.
Maybe you're doing it wrong.
Da kızın derdinde hala.
Evet.
You go get some firewood.
Hemen alfa rollerine girdim.
Emma ve ben malzeme bulmak için mağazaya gideceğiz.
And Dylan, you just, I don't know, figure out how to charge the phones or something. All right, let's do this.
Göreceksiniz şimdi partiyi şimdi.
Bir parti birazdan.
Parti yapacak.
No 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 no.
Tekmelemek ya.
Tekmele.
Amına korum ortalığını.
And scene.
I mean, I could have kicked it.
You loosened it for me.
Çocuğun alfalığını aldınız ya.
Harbi la sinek
Ya bunun ne alfalığı var abi ya?
O kapı.
Oh, alrighty then.
Tam salak bu bebe ya.
Door. Buckle up because you are about to meet your maker.
Ne oluyor lan?
Lan şey-
Lockpick yapacak galiba.
Bence
Nusret stiliyle açacak.
Donunu mu indiriyor?
açıp içeriden
Ben de donunu indiriyor gibi geldi.
Oh, dude.
Salak bu çocuk ya.
Harbiden bu gerizekalı. Bu ve ölmeyecek biliyor musun?
Bunu harcayalım ya.
Bunlar çocuklar için değil mi? Ne alaka?
Ya bozmayalım ya.
Çocuğa Bence çocuğa ters yapmayalım.
ezikleme
Ya evet, susar belki amına kodumu çocuğu ya.
Evet.
Bir şey
<laughs>
ya ayar etti beni ama.
Is that a trap door?
Açalım.
Harbi ne alaka lan orada?
Gizli seksinden.
Ya <laughs> bu adam.
Şüphe düşme. Gerçi her türlü açarlar herhalde ya.
Ay.
Ya onu seçtik diye açmazsa çok üzülürüm şu an.
That there was a secret sex dungeon around here somewhere.
Yerler belli oldu.
Yeah.
I bet you Mr. H is into some real kinky shit.
I doubt it. Something. Open it up.
Aç diyor bir de ha.
Açıyormuş böyle herkes love love.
All right, well, it looks like.
Biliyor musun?
What was that?
Ah siktir.
Aa,
O avcılardan bu.
Evet, yaşlı olan.
kamerayı bozdu.
Aa, kamerayı bozdu.
It's probably nothing.
Ya yok ebesininki artık.
Ya hadi canım oradan.
Geri zekalı amına koyayım.
Salak mısın sen ya?
Önemli bir şey değil. Biri kamerayı kırdı ya.
Alma.
Akdeniz akşamları.
Akdeniz. Lan çalacak diye bekledim. Akşamları diyemedim ya.
Akşamları diyemedin değil mi?
İçimde kaldı amına koyayım.
Şimdi patladı. Ne oldu?
Ne oldu?
Niye durdu?
%83 başarısız vuracak.
Ha bu şey ya. Deneme attırdı bize.
Bir sonrakinde patlayacak.
Evet, bir sonrakinde saplarlar söyleyeyim.
Aynen, bayağı arada.
Bırakmayın sakın sol tıkı.
Oh no.
Ben yapamadım orada ya. Yanlış bir şey yaptım.
Sen bekle deyince ben hiç basmadım bu arada. Espri yap.
Espri yapalım. Burada en fazla o kurtarır. Bu Holmes'un korkup da yürümeye devam etmesi gibi.
Okay.
Ne çekiyor
Did you get all that?
Huh?
I thought you were gonna draw me getting Frenched by a wild pig.
Ah, got it all up here.
Hemen hadi siktir olup gidelim.
Lik olur bu çocuk ya. Domuz değdi ama.